Öbürler ne üşüdürse biraz şey ya. Cem Usta elin ucundan tutma, bu saç kesmeye benzemez bak.
Ya kopar diye korkuyorum biliyor musun? Kopar diye korkuyorum, yoksa çekiştiririm. Çekiştir diyorsan iyice çekiştireyim.
Evet Cem, sizin anan yok mu böyle bahçesi?
Yok.
Yapma ya.
Bari pek sulanmazsa ne olur ki bu?
Ispanak da bu işleri iyi biliyor ya.
Hı.
Ispanak şeyci. Ispanak yazın çalışmaya gidiyor.
Hadi Mehtap eve git.
Öğrenmeye gidiyor.
Orada poşet vardı. Poşet getir. Ne yapacağım? Yok adam ne yapacağım?
Bir şey büyümemiş mi?
Yok ne yapacağım? Var para evde var benim var. Vallahi benim var. Ben gelenlere çuval çuval toplatıyorum hem bahçeden.
Hani küçük kızınız nerede?
Küçük kızımız arabada uyuyor. Bunlar ne? Şunlar yabancı. Veriyor, ne yapıyorsun? Ama aynı şunlara benziyor. Yabancı ota benziyor da onun için.
Sende de var mı öyle yanlış şey yapan?
Yok, bize sormadan almıyorlar.
Öyle mi?
Sorduk biz de zaten sormadan almaz. Al Mehtap. Ha?
Tazesine verseydin ağzına çıkır çıkır et.
Kurbanlık kasetini izledik. O kadar hoş ki ne. <laughs>
Cemil'in kestiği kurbanı mı?
He.
Nerede izlediniz?
Kaseti bizde.
Ya.
Vallahi. <laughs> Ben aldım.
Size nasıl gelmiş ya?
<laughs>
Bizden. Ha.
Topla kız. Güzel çıkmış ama. O şimşeği falan hep çekmişsin. Onlar da çıkmış.
Ha ha ha. Bitti mi arkadaşlar şimdi iş?
Hacı bu ne otuydu bu?
O doğru
Senin o.
Dereotundan bilmiyorsun gerçekten.
Şeye varmışlar da dırmığın ucuna bas hele demiş. Bunun adı neydi baba demiş biliyor musun?
Hmm.
Şafağına takı basın diyor.
Dırmığın ucuna he bas da sana söyle deyince vay dırmık demiş o hesap. Bir de dereotunu bilemedik ha.
Senin oğlan soyunamıyor bak, söyle de soyunsun.
Onun dizini şimdi cam kesti abisinden güreşirken biliyor musun orada? İki tane yara bandı şey yaptık, bayağı da açılmış.
Ya ama su.
Aslında onun için su alır diye şey yapıyor.
Su alır tabii abi.
Hacana orayı öyle mi yapacağım?
He he, onu da hafiften yatırın da. Gerçi bağlayacağım da.
Şey tabanı kazımayacak mı hacana?
Tabii aha şöyle dolu.
Kazınırsa iyi olur.
Heh.
Açayım böyle biraz.
Heh, heh. O kadar yeter.
Ben bir
Otlanmaz mı ya? Ama su bol herhalde maşallah. He? Allah.
Kamyonu yanaştırıyor.
Heh. Salçalı.
Vatandaşın salçalığını dolduruyor.
<laughs> Heh.
Kırıkkale'de dağıtıp geliyor. Evet. Biz sana haber gönderiyor. Gelsin Ekrem Usta'ya git.
Evet. Anladın mı Ekrem Usta?
Ama çiçek miçek bir şey yok.
Nerede?
Onlarda.
Şunlar ne babo?
Onlar ölü.
Hey.
Yürü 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 hadi.
Göreceksin, göreceksin.
Hadi.
Göreceksin, göreceksin.
Derler ki neyi çepinciler girmiş ki derler şöyle kameraya bakarlar.
Ya.
Son başlayalım. Ali sepeti al da gel.
Sepet Kırıkkale'de baba.
O karşı gördüğüm benim malikane. Biraz sonra da malikaneye gezdireceğim sana. Sana bura düşer herhalde Yusuf.
Bana
Dede malı olarak buranın mı?
dörtte biri benim.